Oh, bu kızı seviyorum ya. Vallahi ne desem yapıyor. Çay <laughs> çay diyorum hemen çay hazır. Yemek diyorum yemek küt diye geliyor. Tatlı istiyorum tatlı şlünks diye önümde. Abi bak şimdi bak bak. İleri kademeye geçiyorum. O derece seviyor bak. Şunu yapacağız. Şunu deniyorum. İlk defa deneyeceğim. Bakalım inşallah. Hayatım. Hayatım. Heh. Leğene bir su koy da getir de bir ayaklarımı yıka be. Ana! Oo, alevler arasında başladık.
Alevlerle başladım.
Hadi bakalım. Kim kimi dumdum. Kim kime dumduma. Gel. Yakacağım. Yakacağım. Kafanı kırarım. Dur. Sakin. Bana bak. Ha. Ha. Tuttum. Tuttum gibi de. Ha, atamadım. Hayatım bir dakika bir şey deneyeceğim. Dur. Bir saniye. Ha. <laughs> Hadi bakayım. Aa.
Yiyemezler canım, o kadar kıyafeti.
O çorbayı tuzlu yapacağım bundan sonra. Kafanı kırarım. Salatayı istediğim gibi yapacağım. Ha? Kıyafetlerim ben geldiğimde ütülenmiş olacak. Kafanı kırarım.
Ya ayılsana. Aa, ama. Sen de bir tek beni bırak.
Ya ben seni ayıltayım gel. Gel. Ateşin içine atayım da seni ayıltayım dur. Gel buraya. Oha. Bir dakika. Aa.
Gel buraya.
Kaçıyorum ben.
<laughs> Gel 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 gel.
Kaçıyorum ben. Gel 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 gel. Gel babacığına gel. Gel aşkısına gel gel gel. Hop. Ay kayarak gömemedim. Gömmeyi yapamadım. Oy. Vurma bak vurma. Aa bayılma bebeğim kalk.
Aa, sen de bayılma.
Bir saniye. Çok ayıp ama dur. Acıyor. Bak senin vurduğun acıyor. Bildiğin tırnağındaki oje bana geçti şu an ya. Aa.
Çok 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 çok.
Kalkarım. Şöyle koymaya çalışırken yumruğu yerim. Vallahi koydu ya lan. Bebeğim kalk. Lan! Cabbar kalk. Cabbar yakacaklar bizi yak. Yakacaklar. <laughs> Düşmek istemiyorum. Aşkım tut ne olur. Kıçım yanıyor, kıçım yanıyor.
Can, can bekle.
Kıçım yanıyor.
Çorba? Tuz.
Ateşe düştüm ya. Oo benim mekan gel. Geçen videodan bilen arkadaşlar, izleyen arkadaşlar bilir burada ne kadar.
Aa. Oh. Fena çarptım.
Oy.
Bayıldım ha direkt. Kalk.
Arkadaşlar benim nasıl bir dehşet verici kazandığımı bilirler burada. Abi kalkar mısın? Kıracağım kafanı şimdi.
Kalk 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 kalk. Dur, nereye gidiyorsun? Gel buraya. Hayır, ne yapıyorsun? Manzara izlemeye mi gidiyorsun?
Vallahi burası güzelmiş ya. Ana.
Ha, gel gel. Nasıl olsa onlar kırılmaya başlayacak. Geleceğim. İyi oldu onları kırdım. Ben seni direkt atabileyim.
Heh. Bırakır mısın?
Ya kafanı kıracağım ama ya. Takla. Oh, üstüme çıktı. Depinme bak. Oram acıyor, böbreğim acıyor. Dur. Vallahi sürme dur. Pis, tüm pisliği ben aldım ya. Vallahi bile de ettin beni kendine. Gel buraya. Gel buraya. Yapacağım mı lan o çorbayı bir daha tuzsuz? Hı? Lan ben atarken nasıl bayılabiliyorum abi? Ben onu anlamıyorum ya.
Çünkü ben sana vuruyorum bir taraftan da.
Vurma. El kalkar mı kocaya?
Evet, hoca da haddini bilsin o zaman.
Abi gidiyor.
Ah, tutun, tutun, tutun.
Hadi bak. Aa. Oo, bırakırım vallahi. Hadi defol.
Tutundum.
Ne demek tutundum lan? Tutundum ne demek?
Tutundum. Tutundum.
Şşş.
Sen düşene kadar tutundum orada.
Ah lan! Ah! Ben kazandım. Ben kazandım.
Ya sen niye düşerken beni düşürüyorsun?
Düşerken düşürdüm seni. Oh be, 1-1. Oh 1-1, Allah'ım sana şükürler olsun. Gel. Ama bunu da kaybedemem ya.
Öyle mi?
Asıl muallakta kalan yani bir kesim Mete abi kazandı demiş. Bir kesim Zeynep kazandı. Zeynep abla kazandı demiş.
Bir kesim falan değil. Çoğunluk beni bir kişi seni söylemiş. Hiç hiç.
Bir iki kişi mi diyorsun?
Bir iki demiyorum bak. Bir diyorum. Bir.
Bir kişi mi diyorsun?
Bir.
Birkaç kişi mi?
<laughs> Hala birkaç diyor.
Ben yendiydim ama. Abi kalk. Lan tren geliyor. Kalk, atarız şu anda. Şşş. Şşş, bana bak. Yapma. Aa hayır. Olur mu öyle şey? Aa. Şşş. Ya ne yapıyorsun? Oh be. Bunu kaçırdık güzel. Bunu kaçırdı güzel. Dur. Senin tilki kostümüne senin ya. Senin tilki canını.
Ya gelsene. Ay tutamıyorum.
Kalkın bir tekme at da kendime geleyim. Koyduğun gibi kaldır ya. Yatırdığın gibi kaldır. You gel. Işk. Ay. Ben koydum yatıyorum direkt ya. Niye böyle oldum ki ben? Aslında yiyorum yumurta falan, protein de alıyorum ama ekmek de yiyoruz. Niye böyle oldu ya? İkinci tren gene gir abi.
Bunu atmalıydım ben seni ya.
Senin buraya atmam lazım benim seni ya. La oğlum sen niye bayılıyorsun? Ben niye böyle oldum ya? Tren orada değil. Evet evet, beni oraya at, oraya at, fark etmez. Atma dur. Aha kendi de düştü. Vallahi kendi. Oğlum kalk. Recai kalk. Bizi manyak ederler. Kalk. Lan kalk sana. Nereye tutunuyordum ben? Lan nereye tutunuyordum? Geliyor. Geliyor.
Ah!
Ah salak. <laughs> Sen öleceksin. Sen öleceksin.
Hayır ölmeyeceğim.
Öleceksin.
Ölmeyeceğim.
Öleceksin. Yes. Yes. Yes.
Şimdi sen mi kazanmış oluyorsun?
Oh yeah. Evet.
Şimdi sen mi kazanmış oluyorsun?
Bak ne yazıyor? Player one yazıyor.
Hayır bak sen mi kazanmış oluyorsun?
Player one 1. 1 benim ben.
Ben sana soracağım. Beni çok sinirlendirdin.
1 benim.
Beni çok sinirlendirdin. Ben seni...
Dur bir. Durur musun? Dur bir. Ya ama. <laughs> Kalkmıyor ya. Oğlum niye kalkmıyorsun ya?
Allah'ım. Bir dakika. Hop. Ya ama anne. Vallahi bu gelinin senin çok hırçın ya. Kızım bir gitsene Allah'ını seversen. <laughs> Ben öleceğim. Hayır. Player one wins.
Şimdi ben seni çok fena döveceğim. Orayı bırakacağım, seni döveceğim şimdi.
3 mü oldu? 3 mü oldu?
Şu an ben döveceğim seni.
3-1. 2-2 değil. 2-2 değil. Bursa'dan gol haberi yok. Fenerli. <laughs> 3-1. 3-2. Güzel abi.
Benim hatalarım yüzünden yeniyorsun. Bir de utanmadan seviniyorsun. Peki ben sana ne yaparım? Ne yaparım?
Hatalardan ders almak önemli. Bir saniye.
Ne yaparım?
Benim cam kırıklarım var.
<laughs> 3-3.
3-3. Ya ben buzda iyiydim aslında ya. Ankaralıyız biz. Buzu, karı iyi biliriz. Biz nereli? <laughs> Ben nereliyiz?
Ben Ankara'da değilim de. Neyse ne. Onu bırakacağım.
Bir saniye ama bir kalkayım.
Tut şunu.
Allah'ını seversen o da can ya. Lan o da, onu da Allah'a yarattı ya.
Kes. 4-3.
Of, rage atıyor şu anda bildiğin. Ulti multi ne varsa çaktı. Sonsuz ölümsüzlük yazdı ya.
Sinirlendim çünkü. Beni çok sinirlendirdin.
Ne diyorsun lan? Ha? Atayım mı? Ha? Atayım mı? Bırak onu. Şşt, demiri bırak. Kirlidir, bırak bırak. Elin kirlenecek. Hadi oğlum kuyruktan kapar orayı ya. Ya nasıl kapamadı o kuyruğundan? Bir defol artık. Ne olur la. Lan bir maç izletmediniz hasta değil. Aha sen mi gebereceğim ben mi? Abi ben ölmeyeyim.
5-3.
5-3 mü?
Evet.
Hadi ya.
Evet.
Allah'ım ya. Oo yükseklik. Ben direkt ölürüm ya.
Gel gel.
Ben direkt ölürüm ha.
Gel yavrum gel.
Ben direkt ölürüm ya.
<laughs> Ay bu kadar da direkt beklemiyordum. <laughs> İki yumurtadaydım ya. <laughs> Oh, ben de burayı sevmem bak.
Gamgin. Gamgin.
Bak ben de burayı sevmem. Hoş olmadı.
Yanına geldim dur.
Hoş olmadı.
Ya ne hoş olmadı dur. Sende bugün bir şans var.
Hoş olmadı.
Bir şey var. Sen ölmedim. Ölmedim değil mi?
Bak işte, bak işte. Ölmedim. Ölsem çıkardım.
Ben olsam yerinde olsam hareket etmezdim.
Hareket etmediği zaman da rüzgardan uçuyor.
Aa, salak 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 <laughs> gebereceğim. Levhaya çarpacak.
Öyle mi diyorsun?
Levhaya çarpacak. Levhaya çarp. Ne oluyor lan? Aha. Yes.
Düştüm işte.
Yes. İşte bu.
Kaç oldu?
5 5 4.
6-4. 6. Saymayı da unuttu.
6 mı? 5 değil miydi ya? 10 yapan kazanır. 10 yapan bitirir hadi.
6-4 abi lütfen ya. Allah'ım ne olur ya. Bak bir şu soğukta evsizler açıkta kalmasın. Kimse dışarıda kalmasın.
Amin.
Bir de ben kazanayım ya. Ne olur lan. Ya Allah'ım bir dua bu kadar mı çabuk kabul edilmez ya? Bir dua bu kadar mı çabuk kabul olmaz arkadaş? Böyle bir nasıl bir insanım ben?
Bak.
<laughs>
<laughs> Bundan sonra öyle sevineceğim.
Yani Allah bu kadar mı çabuk reddeder bir kulunu ya?
Tatlı canım.
<laughs>
Ay şuraya da çarpmasam o kadar tatlı olacak ki.
Hop 84.
Bak nasıl uçuyor. Hop.
Havada vuramadım sana, bir tane havada koyacaktım. Lan ne oluyor? Abi gidiyor.
Ay çok tatlısın canım.
Git lan. Oğlum Allah Allah ya.
Tatlım ya. Bana hiç gerek bırakmıyorsun bazen biliyor musun?
Oldum olası dönme dolabı hiç sevmemişimdir. Kafana kıracağım.
Ne oldu burası senin mekanında?
Aha işte. Yeah.
Hakikaten senin mekanın oldu burası ya.
7 7 5 7 5.
Hakikaten senin mekanın oldu.
Burada böyleyiz.
Abi deniz seven benim yani.
İşte o yüzden seni ilk önce yolluyorum denize.
Ay canım ne kadar düşünceli. Görüyorsunuz değil mi?
Baby. Şurada 18 Ocak'a ne kaldı? <laughs>
Canım.
Bu arada inşallah 18 Ocak'ta İstanbul diyor muyuz derken. Hocam!
Yo düşmedim ki.
Geberdi.
Düş. Hayır.
Neyse ben şurada.
Ama çıkamıyorum.
Oh.
Ama benim orayı görmem lazım.
Çay bir tatlı. Vallahi bak inanmazsın.
Öyle mi? Diyorsun.
Ah.
Ya hayır yapma bunu. Sen çıkarsın oradan canım hadi.
Hadi geberdim. Ne oldu lan? Şş, bana bak. Defol. Sık.
Aha.
Bakıyoruz. Ölümünü içiyorum bebeğim. <laughs>
Öyle mi diyorsun?
Oyunda tabii. 7-6. Lan niye demir? Lan niye demire tutunuyorsun? Geri zekalı. Otistik. Allah'ım ya. Dur. Hayır bırak. Onu bırak bak. Olmadı o. Ya. Kalk oğlum kalk, daha kız vurmadı ya. Parfümünden mi bayıldın? Ne oldu?
Canım.
Hadi git. Yok artık ya. Lan rüzgar geri attı. Böyle bir şey yok.
Rüzgar mı geri attı? Ben oynamıyorum değil mi?
Oynuyor mu?
Sen beceremiyorsun bak sen.
Oynuyor.
Direkt direkt atıyorsun.
Ya ne demek beceremiyorsun ya?
Bir baygınken atabilirsin şu anda olduğu gibi.
Hop.
Ama tutunuyorum bak.
Ya Allah'ın adını verdim. Ne olur lan. Allah'ım bir kere duamı kabul et. Düş şuradan düşsün ya. Düşsün lan.
Düşeceğim zaten, düşeceğim dur.
Düşsün lan. Aa ben düşüyorum. Allah'ım yapma.
Abi dua etmeyeceğim.
Bak. Bak ters döndüğü anda tutunmayı bıraktım. Bık, gitti.
Kaç kaç oldu? 8.
8-6.
8-6 mı? 8-6.
Hayır.
8-7. 8-7. Tutunayım da. Ha. Oha abi.
Ben düştüm nasıl olsa. Bundan nefret ediyorum işte ya.
Aa. Dur ben de bak salacağım kendimi. 8-7.
Bunu da sevmiyorum.
Nasıl sevmiyorsun? Az önce koydun.
Sevmiyorum ama. Buzlar muzlar böyle bana göre değiller.
Senin de kaşlarına karlar yağacak. Dur buzlar göksel yapmış dur.
Kalk. Kalk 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 kalk.
Aa, kim öldü lan? Abi.
9. 7 mi? 9 7.
Öyle mi oldu ya? Abi ringde mi gene ya? Gene kozumuzu son olarak ringde mi paylaşacağız? Yani bana yatıran şey oluyor ya. Yapma. Bak. Acıyor gerçekten. Çok acıyor lan. Anne istemiyorum. Atma beni ne olur. Az daha para verdim ben de. Ne olur azıcık ben de oynayayım lan. Ne olur. <laughs> Atma beni. <laughs> Tutun bırakma. <laughs> Bırakma. Oy. İnanç lan.
İyi kurtuldun.
Azim.
İyi kurtuldun.
İnanç. Vallahi iyi kurtuldum. Para verdik oğlum o kadar. Para verdik. Beleş mi? Beleş mi? Kafanı kıracağım. Çok ağırsın ya. Oğlum kalk, neleri başardık biz seninle. Recai ne olur lan. Allah ikinci kez sünnet göstersin sana. Bu nasıl bir şeydir oğlum? Bırak beni.
Aa dur dur dur, bayılma bayılma bayılma. Canım bayılma. Canım bayılma.
Allah'ım benimki öyle bayılıyor ki. Sanki dersin banyoda ilahi dinleyip çarpılmış gibi ya. Vallahi ya. Öyle bayılıyor. Bak kalkamıyor. Çarpılmış gibi yani. Tipe bak. Bak harbiden banyoda ilahi dinlemiş ya. Oğlum kalk lan.
Ben tutamıyorum ya. Bak tut tut, kaldır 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 kaldır. At canım at at.
Yapma. Yapma.
Bak şimdi. Dur ben şurada bir sevineyim bak.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Burada biter. Gang Beasts'te ikinci videoda kazanan bu sefer.
Bu sefer derken öbüründe de bendim.
Bu sefer ben kazandım.
<laughs> Öbüründe de bendim. Öbüründe de bendim. Bak bak lütfen.
Ben
Lütfen.
1, 2, 3 ben kazandım.